Ulusal egemenliğimizin yüzüncü yılında tüm çocukların yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir gün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan bu bayram bizlere atamızdan armağan. Sevinen çocuklar, bugün yirmi üç Nisan. Şanlı bayrağımızda donatalım dört yanı. Büyük coşku içinde kutlayalım bayramı.
yirmi üç Nisan süsledik her yere, giydik giysilerimizi. yirmi üç Nisan geldi, neşelendirdi bizleri. Yüzüncü yılımızı kutlayalım, eğlenip oynayalım. Bu güzel bayramımızı evde kutlayalım.
Baharın mutlu günü, yurdumuzun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel yirmi üç Nisan. İnanarak yürekten hız aldık Atatürk'ten. Bizi ona yükselten bir el yirmi üç Nisan.
Atatürk seni çok seviyorum. Çok uzun bir yola ta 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 ta. Ben seni çok seviyorum. Ne mutlu Türkiye'me.
Atatürk'ü görmek istiyorum. Ona doya doya sarılmak istiyorum. Bize armağan etti. Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı tüm neşeyle bizimle beraber kutlamasını istiyorum. Atam, seni çok seviyorum. Hep kalbimde yaşayacaksın. Seni asla unutmayacağım.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.